Hemen bakma, Ozan orada.
Ozan mı? Tam olarak nerede?
Saat bir yönünde, tam karşında.
Tamam, çaktırmayın, tesadüfmüş gibi olsun.
Aa, bakın burada kimler var? Altın kızlar.
Nasıl gidiyor bakalım hileci kardeşler?
Ben hile yapmadım bir kere.
Bak sen Türkçe konuşmasını da öğrenmiş.
Cici kızlar, burada durup sizin zırvalarınızı dinlemeyi çok isterdik. Ama gitmemiz lazım. Görüşürüz.
Öyle kolay kaçamazsınız. Biraz konuşalım. Sizin yüzünüzden bütün okula rezil oldum ben.
Merhaba kızlar.
Ozan! Ne haber Ozan?
İyi Kıvılcım, senden.
Ben de tam seni düşünüyordum. Bu akşam bir işin yoksa...
Bir dakika bir dakika. Selin, Selin.
Efendim?
Ee, saçların çok güzel.
Teşekkürler. Evet.
Evet, e, saçlar.
Saçlar?
Saçlar önemli elbet. Sonuçta hemen kafamızın üstündeler. İnsanın saçlarının olması çok güzel bir şey. Hele seninkiler gibi güzel olunca.
Çok naziksin. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Duydun mu? Selena ne dedi?
Aman her şeyi de duy. Ne dedi?
Selin saçların ne kadar güzel. Sağ ol Ozan, sen de çok yakışıklısın.
Oh ne güzel. Rus sirki de burada. Saçmalamayın. Demek Ozan Bey Selin Hanım'ın saçlarını çok beğendi ha? Ona öyle bir şey yapacağım ki bir daha saçlarını tarayamayacak.
Ozan senin saçları çok beğendi abla.
Evet, ciddi miydi acaba?
Bence ciddiydi. Üçümüz de saçlarımızın güzelliğini annemizden almışız.
Canım anneciğim. Zülfikar abi ne işin var senin sınıfta?
Bu bavul da neyin nesi?
Evet Zülfikar abi, araba yerine bizi bavulla mı götürüp getireceksin?
Ne oldu Zülfikar abi?
Sizinle vedalaşmaya geldim kızlar.
Nasıl yani?
Ne vedalaşması Zülfikar abi? Ne diyorsun sen?
Nereye gidiyorsun?
Kızlar, ben işten çıkartıldım. Yani o işte çalışmayacağıma göre artık o evde de kalamam. Yani kendime yeni bir iş bulana kadar da teyzemle yaşayacağım.
Olamaz.
Ne olur bizi bırakıp gitme Zülfikar abi.
Yapmayın kızlar. Hem zaten bunun böyle olacağı belliydi değil mi? Sadece zamanını bilmiyorduk değil mi?
Hemen vazgeçme. Belki yine seni işe alırlar.
Sen yeni şoför olmalısın.
Evet hanımefendi. Sen de Kıvılcım Hanım olmalısın.
Öyleyim. E daha ne bekliyoruz? Gidelim o zaman.
Sen nasıl istersen.
Yeni birisini almışlar bile.
E yine bizi beklemeden gittiler.
Biz de yürüyerek gideceğiz.
Kızlar, ben gideyim artık.
Zülfikar abi de gitti. Evin iyice tadı tuzu kaçtı yani.
Bakarsınız bir gün Ekrem amca geri çağırır onu.
Bilmiyorum, o cadı kadın oldukça biraz zor ama.
Çok özleyeceğiz Zülfikar abiyi. Aa, ağacın üstünde bir kedi var. Aa, hem de yavru kedi.
Ne yapıyor acaba ağaçta? Gidip bir sorayım. Kedicik, ne yapıyorsun o ağaçta?
Mahsur kaldım abla. Hep şu beni kovalayan köpek yüzünden.
Utanmıyor musun küçücük kediyi kovalamaya?
E ne yapayım, benim doğam bu. Kedi görünce dayanamıyorum. Kovalamak istiyorum.
Git o zaman kendi dengin olan kedileri kovala. Bu daha küçücük.
İyi iyi tamam, gideriz o zaman.
Ay sağ ol abla.
Yazık ya. Gel. Of, nasıl da titriyor. Çok korkmuş.
Canım. Eve götürelim. Burada bırakmayalım ne olur.
Aslı buna hayatta izin vermez.
Biz de amcamıza sorarız.
E bir şansımızı deneyelim o zaman.
Oley!
Demek biz yürüyerek geleceğiz dediler ha? İlginç.
Evet Ekrem, biz senin bindiğin arabaya binmeyiz dediler. O kadar da ısrar ettim.
Ay Ekrem'cim, yani evet zaman zaman çok sevimliler bu yavrucaklar ama çoğu zaman da cadı gibi bir şeyler canım. Baksana yavrumuzun psikolojisini alt üst ettiler. E herhalde istemeden tabii.
Abartıyorsun Aslı. Onlar daha çocuk.
Çocuk mu? Ay Ekrem biz de çocuk olduk. Çocuk dediğin soru sorar, para ister, oyuncak ister filan değil mi? Ama bunlar öyle değil ki, bunlar bildiğin cadı canım. Yani sevimli cadıcıklar. <laughs> Hah geldiler. Ah nihayet gelebildiniz. Girin girin girin. Gir. Aa bu ne?
Kedi.
Ekrem'cim duydun mu? Bu bir kediymiş.
Bırakın şimdi kediyi bir kenara. Sizden cevap istiyorum. Bu kadar saattir neredeydiniz ve buraya nasıl geldiniz?
Ben odamdayım, ders çalışacağım.
Evet hanımlar, sizden cevap bekliyoruz. Burada başçavuşun eşi konuşmuyor.
Yürüyerek geldik.
Ah, itiraf ettiler hayatım.
Ekrem amca, Kıvılcım ve yine şoför abi bizi almadan gittiler.
E biz de yürüyerek gelmek zorunda kaldık.
Peki ya kedi?
Evet ya kedi?
Ağaçta kalmıştı, biz de yardım ettik, kurtardık.
Bırakamadık. Baksanıza şuna, çok tatlı.
Ya çok tatlı. <laughs> Ama canım yeterince sevmişsinizdir artık. Atın gitsin şu hayvanı.
Ne olur bırakmayın beni.
Merak etme, seni bırakmayacağım. Ee, Ekrem amca, kedi bizimle kalabilir mi? Kalacak başka bir yeri yok. Hem aç da zaten. Dışarı bırakırsak ölür.
Aa, hayır kesinlikle olmaz. Kesinlikle kedi falan istemiyorum ben. Atın şu pis hayvanı canım. Aa.
Lütfen.
Kesinlikle olmaz diyorum. Evde kedi medi istemiyorum canım. Hayatım sen de düşün taşın karar ver.
Özür dileriz amca, sorun yaratmak istememiştik.
Siz bir şey yapmadınız çocuklar. Ama Aslı yengenizi duydunuz. Bu kedinin bu evde kalması imkansız. Ama size bu gece için bir torpil yapabilirim. Yarın sabah kediyi bulduğunuz yere götürüp bırakacaksınız. Söz mü?
Söz.
Hadi bakalım şimdi. Doğru derslerinizin başına. Koş.
Ekrem'cim.
Hı?
Çocukların elinde gördüğüm kedi miydi, bana mı öyle geldi?
Kedi ama yarın sabah götürüp buldukları yere bırakacaklar.
Hayatım çok yüz veriyorsun ama.
Aa, aha. Gel Tolga gel gel.
Tolga kim?
Ay ben sizi tanıştırmayı unuttum tabii değil mi? Bu kocam Ekrem, bu da yeni şoförümüz Tolga.
Memnun oldum efendim.
<laughs> Hayatım, Tolga dört çarpı dört yani dört dörtlük bir şoför biliyor musun? Yani arabada ilaç niyetine bir toz zerresi arasan bulamazsın. Yok yani. Arabaya gözü gibi bakıyor. Bütün vidaları tek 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 temizliyor. Cillop gibi yapmış vallahi. kırk yıllık arabamızı sen görsen sen bile tanıyamazsın hayatım. Kayınço tarafından Michael Schumacher'ın akrabası oluyormuş ya. <laughs> Hayatım, ne kadar şanslıyız değil mi?
Çok.
<laughs>
Pis ördekler. Vurdum işte. Öldün.
Kıvılcım ben de oynayabilir miyim?
Git başımdan be. Sen anlamazsın bu oyundan. Sen de öl, sen de öl. Ördeklerden nefret ediyorum. Hepiniz ölün.
Ben de ördek avlamak istiyorum.
Bu oyun güzel bir oyun değil Nazlı.
Sen de öl, sen de öl. Pis ördekler, hepiniz ölün.
Bu oyun çok vahşi bir oyun Nazlı.
Hiç de bile. Bir kere çok eğlenceli. Hepsini öldüreceğim, hepsini.
Nasıl zevk alabiliyorsun bu oyunlardan? Hayvanlar insanların dostudur.
Ben hayvanlardan nefret ediyorum. Hepsini öldüreceğim. Var mı bir diyeceğin?
Demek öyle.
Ne oluyor ya? Birini vuramıyorum.
Ne oldu Kıvılcım? Bütün ördekler kaçıyor.
Bilmem. Bozulmuş bu tabanca. Pis tabanca. Seni sevmiyorum. Sizi de sevmiyorum. Ben gidip biraz oyuncak parçalayacağım.
Leyla.
Tamam tamam. Bıraktım.
Zülfikar'ın bu yemeğini de çok severdi. Şimdi anacanın yaptığı yemeklerden yiyemeyecek zavallı evladım.
Kolay gelsin Müstesna teyze.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Oh ne güzel yemek koktu.
Hmm, türlü pişirdim.
Ama sen ağlamışsın Müstesna teyze, üzülmüşsün.
Yok, soğan kaçtı gözüme ondandır.
Soğan mı? Ama soğan kaçsa bizim de gözlerimiz yanar Müstesna teyze.
Ben seni anlıyorum Müstesna teyze. Zülfikar abi gitti diye çok üzüldün ama bence üzülme. O çok iyi bir insan. Melekler onu mutlaka koruyacaktır.
Mesela bizi senin adlı bir melek koruyor.
Ee, yani şey, Zülfikar abi çok iyi bir insan. O her zaman başın çaresine bakar.
Öyle ya. Ama biliyor musunuz? Şimdiden onu çok özledim. Kendimi öyle yalnız hissediyorum ki.
Yalnız mı? Aşk olsun Müstesna teyze, biz yok muyuz burada?
Biz de senin çocuğun değil miyiz?
Çocuğumsunuz ya. İyi dedin. Ay yavrularım benim. İyi ki siz varsınız.
Bam bam ba bam bam bam. Ra ba ba bam bam ba bam bam bam. Ram ba bam bam ba bam bam bam. Bara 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 pa. Ram ba bam bam ba bam bam bam. Ram ba bam bam ba bam bam bam.
Tolga, evladım neden bu kadar yavaş gidiyoruz?
Ram ba bam bam.
Biraz hızlansana. Bas gaza, bas.
Biraz hızlı gitmiyor muyuz?
Sen onu dinleme. O senin işine karışamaz. O sadece bir çocuk.
Sen kendi işine baksana ufaklık.
İşte bu.
Ne oldu? Neden durduk?
Araba bozuldu. <laughs> Söyle onlara inip içsinler arabayı.
Kendi keyfimden durdum. Görmüyor musunuz kızlar, araba bozuldu. Hadi inip itin arabayı.
Ama bu koskocaman arabayı nasıl iteceğiz?
Vallahi bilmiyorum. Bir şekilde bu arabayı çalıştırmamız lazım kızlar. Etrafta da kimse yok. İsterseniz siz kullanın, ben iteyim ha. Kızlar kaldırın popoları, hadi hadi. İnip itin arabayı hadi.
Marş marş.
Siz rahatsız olmayın küçük hanım. Hadi kızlar itmeye başlayın.
Of ya!
Oo kızlar ne güzel olmuşsunuz siz böyle. Keşke fotoğraf makinem yanımda olsaydı. Bakıp bakıp gülerdim biraz. Bu yakında çok moda olur. Ben baştan söylüyorum. Çok tutar bu. <laughs> Allah Allah. Niye çalışmıyor bu ya?
Ah, ne oluyor be? Aa, aa, imdat! İmdat! Aa, aa, imdat!
Na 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 na, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena, na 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 na, Selena, na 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 na, na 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 na, Selena, Selena.